Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda evlilik çizgisi, diğer adıyla gönül ilişkileri çizgisini inceleyeceğiz. Bu çizgi serçe parmağın hemen altında kalp çizgisi ile serçe parmağı arasında elin dış kenarının paralel olarak yer alan bir veya birkaç çizgiden oluşur. Biz bunlara evlilik çizgisi diyoruz. Buna yanlışlıkla e, nesil çizgisi diye isimlendirenler de var. E, bu çizgiler genellikle gönül ilişkilerini, hissi bağlılıkları dile getirirler. E, kaç çizgi varsa o kadar e, hissi ilişki veya aşk yaşanacak demektir. Şuna dikkat etmek gerekir. Bu çizgiler cinsi ilişkiler değil, gönül ilişkileri, yani aşk, sevgi durumlarını ifade eder. E, bu alanda birçok çizgi yerine tek ve derin bir çizginin bulunması her zaman iyidir. Böyle bir çizgi e, aşkla başlayıp sıcak duygularla devam edecek mutluluğu bir evliliği ifade eder. Yani tek olması her açıdan iyidir ve derin olması gerekiyor. Şayet çizginin ucu kalp çizgisine doğru eğiliyorsa bu evlilikte aradığını bulamamanın işareti sayılabilir. Şimdi e, burada bu kısımda görülen çizgilerin değişik versiyonları var. Kimisinde iki tek, kıvrılmış, parça parça olan çizgi. Bunların anlamlarını anlatacağım size. Elinde çok sayıda gönül çizgisi bulunan insanlar genel anlamda e, şu, şunu ifade eder. Çok sayıda gönül ilişkisi yaşayacaklarının göstergesidir. E, bunların sevgileri geçicidir. Maymun iştahlı diyebiliriz. Eğer evlilerse evliliklerini devam ettirseler bile her zaman yeni sıcak ilişkilere hazırdırlar. Gözleri sürekli arayış içerisindedir. Boşanma ihtimalleri de yüksektir. Yani evleneceğiz kişinin eline bakıp, elindeki bu çizgiye bakıp durumunu biraz anlayabilirsiniz. Ama bu illaki böyledir diye de kanun yok. Ama yüzde seksen böyledir. Tek bir çizgi üzerinde dallar bulunuyorsa bu gönül çizgisi ömür boyu tesirini sürdürecek bir aşk macerasını dile getirir. Bunlar tek evlilik yaparlar. Ayrılan her dal yeni bir gönül ilişkisini gösterse de bu ilişkiler sağlam evlilik bağı içerisinde sonuç vermeden yok olur giderler. Yahut e, bu dallar birçok nişan, söz gibi bağlamında temsil ettiği olmuştur. Dallar bazen eşler arasında sürüp gidecek ama e, ayrılıkla, boşanmayla son bulmayacak kavgalara da işaret ederler.
Ee, tek <laughs> ana çizgimizin üzerinde ki e, altında veya üstünde, ikisi birden de olabilir, tek tek de olabilir. Ee, bunun anlamı e, evlilik başlangıcında çıkacak pürüzleri dile getirir. Şayet bu küçük çizgi ana çizgimizin altında yer alıyorsa sıkıntı, problem elin sahibindedir. Eğer üstünde yer alıyorsa problem karşı taraftan gelecektir. Bunu böyle değerlendirebiliriz. Dikkat etmemiz gerekmektedir. Eğer ana çizgi derin ve uzun değilse, yani zayıf, ince ise evlenme şansımız da azalmış demektir. Eğer elimizdeki çizgi <clears throat> resimde olduğu gibi çatalla bitiyorsa bu iyi bir şey değildir. Genelde ayrılığı ve boşanmayı gösterir. Evlilikte huzur bozucu problemleri dile getirir. O yüzden böyle çizgileriniz varsa evliliğinize, ilişkilerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hem siz hem karşı taraf. Yani bunu bilinçli yaptığınız takdirde evlilik bozulacak, ilişki bozulacak diye bir kaide yok. Bu sizin bilmeniz için gereken bir işaret. Yani benim ilişkilerimde sıkıntı olabilir. Ben bunu bir şekilde yoluna koymalıyım, davranışlarımı değiştirmeliyim, düşüncemi değiştirmeliyim ya da karşı tarafın durumunu değerlendirerek bazı e, gelişmeler yapmak zorundasınız. Bu çatal var diye boşanacaksınız demek değildir. Tamamen bu bir ön bilgidir size. Siz bu bilgiyi değerlendireceksiniz. Ee, daha bu çizgilerle ilgili çok şekiller var. Onları da bir diğer videoda tekrar yapacağım. Görüşmek üzere.